Kızlar selam. Yaz geldi, sıcaklar başladı. Ama sen hala umarım bugün çok terlemem diye düşünüyorsan bu video tam senlik. Bugün sana yazın nasıl daha az terlersin, nasıl gün boyu ferah kalırsın ve insanlar yanına geldiğinde nasıl bu kız hep güzel kokuyor ya dedirtirsin, onu anlatacağım. Ve evet, hiçbir şeyden utanmadan açık açık konuşacağız. 1. Cildine değil kumaşa yatırım yap. Terin %70'i giydiğin kumaştan etkilenir. Polyester tişört değil, pamuk, keten, bambu kumaşlar giy. Açık renkli ve oversize parçalar seni daha serin tutar. Sıkı kıyafet daha çok ter. Serin tutan kumaş daha az ter. 2. Duş al ama stratejik al. Sadece duş yetmez. Duş sonrası vücudunu iyice kurula. Nemli kalan koltuk altı veya kasık bölgesi kötü kokuya sebep olur. İkinci olarak duş sonrası vücut spreyi değil, direkt roll-on kullan. Ve mümkünse sabah değil gece duş al. Gece ter bezleri daha az çalışır, sabaha kadar kurursun. 3. Koltuk altı detayı. Tüyleri düzenli alırsan bakteri birikimi azalır. 4. Parfüm karakter. Herkes gibi vanilla body mist sıkmak seni kalabalığa karıştırır. Kalıcı bir iz bırakmak istiyorsan önce tenini tanı. Kuru ciltte parfüm tutmaz. O yüzden sürmeden önce nemlendirici sür. Nabız noktalarını uygula. Boyun, bilek, kulak arkası ve bir parfümle evlen. Evet, bu onun kokusu dedirtecek bir parfüm bul. Küçük öneriler. 5. Ağız kokusu ve nefes. Bu yaz sadece tenin değil nefesin de ferah olacak. Gizli düşman, bademcik taşı. Dilini fırçala, diş ipi kullan ve bonus, şekersiz sakız artı günde en az 2,5 litre su eşittir bomba gibi nefes. Ek, tüyolar. Ayakların çok terliyorsa çorapları günde 2 kez değiştir. Saç derisi kokusu varsa şampuanını sülfatsız seç. Vücut için talk pudrası kullanabilirsin ama her gün değil. Unutma, bu videoyu izledikten sonra sen artık güzel kokan kız olacaksın. Ama iş burada bitmiyor. Çünkü bir sonraki videoda kızlar arasında tabu olan bir konuya giriyoruz. Kadınlar için orgazm rehberi. En açık haliyle ne hissetmen gerekiyor, nasıl oluyor kimse anlatmıyor ya. İşte ben anlatacağım. Takipte kal. Çünkü bu kızlar kulübü burada birbirini güçlendiriyor.